Tekbir namazın rükünlerinden biridir. Namazı başlatan şey tekbirdir dediğimiz gibi. Bu durum tekbirin namazdaki önemini açıkça gösterir. Namaz aslında tekbirin detaylandırılmış halidir kardeşler. İbn-i Kayyım rahimahullah salat eserinde şöyle der. Namazın tekbirle başlatılması Allahu Teala'nın her türlü kemalının ona ait olduğunu, noksan ve kusurdan uzak olduğunu, yalnız ona mahsus olduğunu ve yüceliğini göstermesi açısından en güzel başlatmadır. Tekbir namazdaki bütün sözleri, hareketleri ve düzeni kapsar. Namazın başından sonuna kadar her şeyi Allahu Ekber'in anlamını açığa çıkarır. Hangi başlangıç bu samimiyet ve tevhid dolu başlangıç kadar güzel olabilir ki? Der İbnül Kayyim rahimullah. Buna göre tekbirin yeri çok büyüktür kardeşler. Dinimizde yüksek bir değere sahiptir. Tekbir anlamsız bir kelime veya boş bir laf değildir. Yüksek anlamlar ve derin hikmetler taşıyan yüce bir ifadedir. Ve İbn-i Cerir rahimehullah Allahu Teala'nın ve kebbirhu tekbira ayeti hakkında şöyle der. Ey Muhammed, sana emredilen söz ve davranışlarla Rabbinin yüceliğini göster. Sana emredilenleri yerine getir ve yasaklarından sakın. Ve Şeyh Muhammed el-Emin eş-Şenkiti rahimahullah aynı ayeti tefsir ederken şöyle der. Yani Allah'ı çok büyük bir şekilde yücelt. Allah'ın yüceliği onun emrine sıkı sıkıya uymakta, yasaklarından sakınmakta ve ona hoşnut edecek her şeyi çabuk sarılmakta ortaya çıkar. Bu dinimizin özünün aslında Allahu Ekber sözünde toplandığını gösterir kardeşler. Müslüman yaptığı her ibadeti, her yani yerine getirdiği itaatı Allah'ı yüceltmek ve onun hakkını vermek için yapar. Yani her hareket, her söz bir tekbirdir. Her adım Allah'ın büyüklüğüne işaret eder. Bu da Allahu Ekber sözünün ne kadar derin ve yüce bir anlam taşıdığını gösterir. Ve Ömer bin Hattab radıyallahu anh şöyle demiştir. Kavlul abdi Allahu Ekber hayrun mined dunya ve ma fiha. Kulun söylediği Allahu Ekber yani sözü dünyadaki her şeyden ve içindekilerden daha hayırlıdır subhanallah.